Necim? Ben çekeyim mi? Hayır. Hadi. Ben çekeyim mi? Hayır. Ben çekeyim mi? Az daha öteye git. Daha iki metre. Bu duvarın oradan çevireceğiz. Oha bu kadar mı? Bu ışıklar Hadi. Ne anneciğim? तो गुडी ने तेना करावे अडो Et, eti götürüyorlar. Anne, eti götürüyorlar. Nereye götürüyorlar <laughs> götürmüşler evet. Et kavga Et benim et benim diye kavga ediyorlar. tutuyor. Kurban kurban Ne Ne